Tarihin en ünlü gemi enkazı olan Titanik, 100 yılı aşkın süredir sırlarını Kuzey Atlantik'in derinliklerinde saklıyor. Asla batmaz denilen bu devasa geminin trajedisi her yeni keşifte veya açılan arşiv kaydında yeniden gündeme geliyor. Peki, yakın zamanda ortaya çıkan veya yeniden değerlendirilen arşiv kayıtlarında batıkla ilgili hangi gizemli olay tartışılıyor? Son yıllarda yapılan kapsamlı araştırmalar ve teknolojik taramalar, Titanic'in batış sürecine ve enkazın mevcut durumuna dair çarpıcı, tartışmalı bulgular ortaya koydu. Özellikle geminin batmasına yol açan hasarın boyutu ve batışın son anlarında gemide yaşananlarla ilgili yeni detaylar öne çıkıyor. Tartışmalı arşiv, hasarın boyutu ve hızı. Titanic'in buzdağına çarpmasıyla ilgili en büyük gizemlerden biri, gövdede oluşan hasarın tam olarak ne kadar olduğuydu. Gemi ilk bulunduğunda çatlakların ve deliklerin toplam boyutunun görece küçük olduğu düşünülüyordu. Ancak 2023 yılında elde edilen ilk tam kapsamlı dijital tarama sonuçlarına göre Titanic'in gövdesinde A4 kağıdı boyutlarında çok sayıda küçük delik olduğu tespit edildi. Bianet Haber 2025. Bu bulgular denizcilik mimarisi uzmanları arasında yeni bir tartışma başlattı. Hasarın yayılımı daha önceki teorilerin aksine geminin beklediğimizden çok daha hızlı su almasına neden olmuş olabilir. Bir uzman geminin batmasının neredeyse tamamen bu küçük ancak uzun bir alana yayılan deliklere bağlı olduğunu belirtmiştir. Yeni Şafak Haberi 2025. Bu durum çarpışma anında buzdağı parçalarının yolcu kabinlerinin içine kadar ulaştığı iddialarını da güçlendirmektedir. Bianet Haber 2025. Gizemli bir kahramanlık, son anda çalışan ışıklar. Yeni dijital taramalar ve arşiv kayıtlarının yeniden incelenmesi, batışın son anlarına dair gizemli bir kahramanlık olayını gözler önüne seriyor. İddialara göre gemi sulara gömülürken dahi kazan dairesinde görevli mühendisler ve işçiler ışıkları açık tutmak için fırınlara kömür taşımaya ve elektrik sistemini ayakta tutmaya çalıştılar. Yeni Şafak Haberi 2025. Titanik uzmanı Park Stephenson'ın yorumuna göre bu çaba hayat kurtardı. Işıkların mümkün olduğu kadar uzun süre yanık kalması, can kurtaran botlarının karanlıkta değil, az da olsa aydınlatılmış bir ortamda suya indirilmesini sağladı. Bu durum, kazan dairesindeki bazı kazanların içe doğru çökmüş olması ve bir buhar vanasının hala açık konumda bulunması gibi fiziksel kanıtlarla da destekleniyor. Yeni Şafak Haberi 2025. Bu, yüzlerce yolcunun kaderini değiştiren, arşiv kayıtlarında tartışmalı bir şekilde geçen isimsiz bir fedakarlık anı olarak öne çıkıyor. Bu konuda daha fazla içerik isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Enkazın kaybolan parçaları ve nesneler. Batığın çevresindeki enkaz alanı da gizemli olaylara sahne olmaya devam ediyor. 2024 yılındaki bir keşif gezisinde geminin pruvasının ikonik bölümündeki 15 metrelik bir korkuluk kısmının çökmüş olduğu tespit edildi.
RMS Titanic Inc. Expeditions. Bu kayıp, enkazın kaçınılmaz ve süregelen bozulmasının bir hatırlatıcısıdır. Öte yandan enkaz alanında bulunan bazı nesneler de gizemli hikayeler barındırıyor. Örneğin enkazda afyon kutuları ve Amerika'ya gizlice sokulmak üzere gemiye yüklenmiş 4 kasa afyon olduğu bilgisi tarihsel kayıtlarda tartışmalı bir şekilde geçmektedir. List, 2024. Bu durum Titanic'in sadece lüks bir yolcu gemisi değil, aynı zamanda kaçakçılık rotası olarak da kullanıldığı iddiasını akla getiriyor. Siz hangi adımı uyguladınız? Yani hangi gizemli detay size daha çarpıcı geldi? Yorum yazın, kanalımıza abone olarak yeni videoları kaçırmayın.